Uykunun en derin anında, bir anda beyninizde yankılanan korkunç bir patlama sesiyle irkiliyorsunuz. Oysa etraf tamamen sessiz, sanki görünmez bir bomba kafanızın içinde patlamış gibi hissediyorsunuz. Bu yaşadığınız aslında Exploding Head Syndrome, yani patlayan kafa sendromu olarak bilinen ilginç bir nörolojik durum. Uykuya dalarken veya uykudan uyanırken, beyin yanlışlıkla yüksek bir patlama, çığlık ya da zil sesi duyduğunuz izlenimini yaratıyor. Gerçekte ise odada hiçbir ses yok. Bu bir halüsinasyon değil, beynin uyku evreleri arasında geçiş yaparken yaşadığı bir iletişim hatası. Zararlı ya da tehlikeli olmasa da, bu ani sesler kişiyi oldukça korkutabiliyor. Kimileri hayatı boyunca sadece birkaç kez yaşarken, bazıları için bu durum neredeyse her gece tekrar edebiliyor. Eğer bir gün uykudan böylesine sarsıcı bir sesle uyanırsanız, yalnız olmadığınızı bilin. Patlayan kafa sendromu ve benzeri şaşırtıcı sağlık konuları hakkında daha fazlası için takipte kalın.